Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor.
Ne çekmeyle dert biter, ne ödemeyle borç biter. Koyurun gitsin yıkıldığı yere kadar. Bir yerde durur zehir.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Biz bir uçakta pilot değiliz, her ülkede sevdiğimiz olsun. Biz bir otobüsçü de değiliz, her otogarda sevdiğimiz olsun. Biz çiftçiyiz kardeş, bizim sevgimiz, aşkımız toprak olmuş.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Bizdeki bu sevda sonradan görme değil. Büyüklerimiz marşa bas hadi motor ısınsın dediğinde başlar.
Ben senin ne yarim ne de canım.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle.
Çekirdekten yetişme, yirmi yirmi beş yaş arası, her türlü makine kullanabilen, gerektiğinde makinenin tüm arızasını yapabilen, kırk sekiz saat hiç durmadan makine kullanabilen, toprağın oğlu, tarla sahipleriyle muhatabı on numara olan, gerektiğinde bidon indirip bidon kaldıran.
Bak geliyor şimdi.
دمعك ما جاب عيني، دمعك ما جاب دمعك.
Hey, içimde dinmez bir öfke, bu yaklaşıyor felaket. Ver göğsünü gez bütün alem, çekemez
Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
İsteme kardeş yaralıyız, bizi zararız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız.
Değme kardeş yaralıyım. Hayaletler sarmış etrafımı. Ne desem ki anlamam. Netleştirdim artık son kararımı. Ne ödettireceğim bütün zararımı.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Yaralarımı sar ölmeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde.
Benim de kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç
Hiçbir zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi.
Biz kimsenin varlığıyla var olmadık ki yokluğunda da eksik kalalım. Seçtikleriniz vazgeçtiklerinize değsin de geri dönüp de yalvarmayın.
Loco locomotief. Dit is een andere trein. Loco locomotief. Dit is een andere trein. Loco locomotief. Loco locomotief.
As a maniac on the beat.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. O sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. İşte bu gördüğüm, bunun adı.
Camlar düştü yerlere, elim elim kan içinde. Yanıma gel, yanıma anne.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Botlarımı sandın acı, Belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim.
Ne Orhan ne Ferdi, bir tek sen anladın derdimi. Söylesene Müslüm Baba, nereden sevdim o zalimi?
Nereden sevdim o zalimi, nereden sevdim?